Merhabalar, bugün konumuz yakıt filtresi arızası nasıl anlaşılır? Yani benzin filtresi arızası, mazot filtresi arızası, hatta LPG filtresini de buna dahil edelim. LPG filtresi arızası nasıl anlaşılır? Ayrıca yakıt filtresinin, örneğin bu araçtan örnek verelim, benzin filtresi tıkanırsa ne olur? Bu filtrelerin aşırı tıkanması ya da aşırı pislenmesi araca bir zarar veriyor mu? Daha büyük arızalara neden oluyor mu? Ve ne gibi belirtiler ortaya çıkarıyor? Yani kısacası aklınızda yakıt filtreleriyle alakalı bu videodan sonra hiçbir soru kalmayacak. Sizi fazla meraklandırmayalım, videomuza başlayalım.
Aracınızda yakıt filtresi tıkalı olup olmadığını serviste nasıl anlıyoruz? Yakıt filtresinde bir arıza olup olmadığını nasıl anlıyoruz? İlk onu gösterelim. Sonra kendinizin nasıl anlayacağınızı gösterelim.
Öncelikle bizler araç servise geldiği zaman yakıt filtresinden şüphe ediyorsak ilk baktığımız yer OBD beynidir. Çünkü yeni model araçların birçoğunda artık yakıt basıncı birden fazla regülatör tarafından ölçülüp motor kontrol ünitesine bildirilmekte. Bu sayede OBD cihazından yakıt basıncında bir değişiklik olup olmadığı kolaylıkla anlaşılabilmekte.
Şimdi tabii siz cihazla bağlayıp kontrol edemeyeceksiniz. Her araçta yeni model araçlardaki gibi CAN bus özelliklerine sahip değil, bu regülatörler yok. Aslına bakarsanız bu parçayı test etmeye, arızalı mı değil mi diye deneme yapmaya bile gerek yok. Çünkü çok ucuz bir parça. Genelde bu tarz parçalarda bir arıza olduğundan şüphe dahi edilirse sökülür, atılır, yenisi takılır. Ama zaten video daha sonra araç üzerinde bunu da bahsedeceğiz. Ama biz yine de nasıl kontrol edilir teknik teorik olarak araç üzerinde size anlatalım. Ondan sonra da tıkalı olursa ne olacağına dair bilgiler vereceğiz.
Şimdi aracın altındayız. Burada gördüğünüz parça benzin filtresi ve elimizde yenisi var. Hemen depoyu görüyorsunuz. Depo burası zaten. Deponun çıkışında alt tarafta benzin filtremizi görüyoruz. Keza dizel araçlarda yakıt filtresi. LPG'li araçlarda yalnız farklı, onu kaputun içinden göstereceğim. LPG regülatöründen sonra filtre bulunur. Bu gördüğünüz yakıt filtresi dolduğu zaman, tıkandığı zaman ya da aşırı pislendiği zaman yakıt basıncını düşürür. Yani pompa biliyorsunuz deponun içerisinde, pompadan gelen bar filtrenin içinden geçer. Filtrede bir dirençle karşılaştığı zaman pompanın ürettiği basınç miktarı düşer. Örneğin pompanız 6 barlık ya da 4 barlık bir pompa. Filtreniz tıkanmaya başladığı zaman filtreye 4 barlık basınçla yakıt girecekken çıkarken bu basınç miktarı 3'e 2,5'a düşebilir. Hatta bu filtrenin tamamen tıkanması, aşırı pislenmesi aracın hiç çalışmamasına, barın ciddi şekilde 1 bar ve altına düşmesine neden olabiliyor. Bu şekilde geç çalışma yaşanan araçlarda genellikle benzin pompası ilk akla gelen oluyor. Ama bu kadar benzin pompası, daha doğrusu benzin pompası da demeyelim. Sonuçta bu videoyu dizel araçlar için de çekiyoruz.
Yakıt pompasıyla alakalı olduğu düşünülüyor ama burada gördüğünüz parça aracın geç çalışma sorunlarının ortaya çıkmasına neden olabilecek bir parça. Eğer bakımlarınız yeni ise ve filtreniz değiştiyse, hala aracın geç çalışma sorunu varsa tabii ki sorunuz filtre değildir. İlk bakmamız gereken şey deponun içinde, onu da üst taraftan göstereceğim. İlk bakmanız gereken aracın yakıt pompası olacaktır. Bakımlarınız yeni değilse, uzun süredir aracınıza bakım yapılmadıysa, uzun süreden kastım 9 ay, 10 ay. Bir dizel yakıt filtresinin dolması için yeterli olabiliyor bu süre. Yakıt filtresi sebebiyle aracınız ilk marşta çalışmıyor, geç çalışıyor, birkaç marşta zorlanarak çalışıyor şikayetlerinizin ana nedeni bu parça olabilecektir. Peki gerçekten sorunumuz bu parça mı değil mi, nasıl anlıyoruz? Yakıt basıncını ölçen klasik elektronik olmayan basınç aletleri var. Bir ucu pompadan gelen hortuma, bir ucu da benzin filtresinden önceki boruya takılıp pompanın direkt olarak enjektörlere ulaşmadan önce kaç bar basınç ürettiği ölçülür. Daha sonra benzin filtresinin çıkış hortumuyla enjektör arasında bir ölçüm daha yapılır. Benzin filtresinin ya da elimde benzin filtresi olduğu için sürekli benzin filtresi diyorum ama yakıt filtresi diye değiştirelim. Yakıt filtresinin tıkalı olup olmadığını, basıncı ne kadar düşürdüğünü bu şekilde anlayabilirsiniz. Ancak bu şekilde test genellikle hiçbir yerde yapılmaz. Neden? Bu parçalar çok ucuz. Eğer bu parçadan bir şüpheniz varsa bu parça atılır, yerine yenisi alınır. Elimde görmüş olduğunuz benzin filtresi yerli üretim. Peugeot 206 için ve birçok farklı modele de uyumlu bir yakıt filtresi ve fiyatı 20 TL. Yani yakıt filtreleri tabi ultra lüks pahalı araçları buna dahil etmiyorum ama sıradan kullandığımız araçların çoğunda bu filtreler gayet ucuz. O yüzden bir şüphesi varsa ustaların genellikle bu tarz basınç ölçmeye kalkıp uğraşıp sizden işçilik alacağına o işçiliğin yarı maliyetine zaten bu filtreler değiştiriliyor. O yüzden bu anlattığımı dipnot olarak kabul edin ama basınç ölçümünü yaptırmak yerine filtreyi direkt değiştirmek her zaman için daha ekonomik olacaktır. Filtre değişiminden sonra sorun devam ederse yakıt pompasına bakılabilir.
Yakıt filtremiz tıkalı olduğu zaman videoda da bahsettiğimiz gibi yakıt basıncı düşeceği için yakıt basıncının düşmesi aracın zor çalışması demektir. Özellikle aracın belli bir süre boyunca çalışmadan bir yerde beklemesi daha sonra çalıştırırken zor çalışma sorunlarını ortaya çıkarır. Peki neden? Pompa ve enjektörlerin arasında uzun bir yakıt hattı bulunur. Bu yakıt hattının içinde aracı ilk stop ettiğinizde belli bir basınçta yakıt bulunacaktır. Aradan yarım saat geçti, bir saat geçti. Tekrar bastığınızda bu basınç çok fazla kaybolmayacak. Araç daha rahat çalışacaktır. Keza motorun sıcaklığı da buna elverişli olacaktır. Ama aracımız belli bir süre, uzun bir süre aracımız stop halde kaldığı zaman akşam park ettiniz, sabah çalıştırıyorsunuz. Mesela yakıt borusundaki basınç düşeceği için o basıncı sağlayana kadar marşa basmanız gerekiyor. Filtre de tıkalı ve bu tıkalı olan filtrenin de basıncı düşürdüğünü hesaba katarsak İlk çalışmada zorlanma, 1, 2, 3. marşta arabanın çalışması gibi sorunlar yakıt filtresi arızasında sıklıkla görülür. Benzin filtresi, mazot filtresi hiç fark etmez. Bu belirtiler ikisi için de ortaktır diyebilirim. Keza bu filtrenin tamamen tıkanması özellikle dizel araçlarda, yani mazot filtresinde bunu sık sık görüyoruz. Bu filtre tamamen tıkanabiliyor ve aracı hiçbir şekilde çalıştıracak kadar basınç, aracın yakıt basıncını bir bar altına kadar düşürüp aracın kesinlikle hiç çalışmamasına bile neden olabiliyor. Servisimize böyle araçlarda sıklıkla geliyor. Yani aracınız çalışmıyorsa nedenlerinden biri pompa, enjektör ya da yakıtla ilgili diğer herhangi bir parça değil. Çok basit, çok ucuz yakıt filtresi olabilir. Az önce videoda da bahsettik, bu parçalar gerçekten ucuz. Bir şüpheniz varsa bakım zamanına eğer yaklaştıysanız bakımı beklemeden direkt olarak söktürüp yenisini taktırabilirsiniz. Ucuz parçalar mazot benzine göre daha kirli, daha pis olduğu için tabi akışkanlık farkı da var arada. Mazot filtrelerinde tıkanıklık sorunları benzin filtrelerine göre çok daha uzun sürüyor ki bu nedenle çoğu benzinli araçta bir filtre bulunmuyor. Videodaki araç Peugeot 206, yakıt deposunun altında benzin filtresi mevcut. Örneğin Peugeot 307'lerde ise yakıt filtresi yok. Şamandıranın içinde bir filtre var ve bu filtre değişmiyor. Yani şamandıra pompa ile birlikte değişiyor eğer bir sıkıntı olursa. Bu yüzden de araç belli bir kilometreye gelene kadar kesinlikle ve kesinlikle değiştirilmiyor. Bir sorun olursa zaten pompa, şamandıra birlikte komple set halinde değişiyor. Ama dizel araçlarda bu sistem yok genellikle. Genellikle demeyelim, %100'ünde dizel araçlarda yakıt filtresi bulunur. Benzinli araçlarında birçoğunda yakıt filtresi bulunur. LPG filtresi keza her araçta bulunur. Bu yakıt cinslerinin arasında en temizi ve tıkanıklık sorun bir arıza yaşatmaması adına benzin filtresi arızası, benzin filtresi tıkanıklığı çok daha nadir şekilde yaşanıyor diyebiliriz. Bir de bu filtrelerin bakım zamanlarında değinelim. Yakıt filtreleri her bakımda değişir. Bu fikstir, kesindir. Zaten dizel araçlarda bunlar hiç atlanmaz. Çünkü ustalar dizel yakıt filtrelerine önem gösterirler ve bakımda yakıt filtresi de değişir araçlarda. Ama benzinli araçlarda çok öteleniyor. Filtre olan araçlardan bahsediyorum. 307 örneğindeki gibi filtresiz araçlardan değil. Genellikle benzinli araçların bakımı yapılırken aracın yakıt filtresi değiştirilmiyor, atlanıyor, önemsenmiyor. Aracın genellikle yağ filtresi, polen filtresi, hava filtresi, motor yağı değiştiriliyor bakımda ama yakıt filtresi değiştirilmiyor. Benzinli araçlarda bir bakım atlanabileceği gibi önerimiz her bakımda yakıt filtresinin değiştirilmesi. Eğer her bakımda değişmiyorsa da bir bakım atlayıp diğer bakımda yakıt filtresinin %100 olarak değiştirilmesi benzinli araçlarda önerimizdir. LPG'li ise araç, hem benzin hem LPG'li ise de LPG filtresinin her bakımda %100 değiştirilmesi gerekmektedir. Biz de bunları sizlere benzin ya da benzin LPG'li araç kullanıcılarına Önerimiz maksimum 2 bakımda bir benzin filtresi, her bakımda LPG filtresinin değişmesi yönündedir diyebilirim. Keza yine başta söylediğimi söylüyorum. Bu parçalar cidden çok ucuz parçalar. Bakım maliyetinizi çok fazla şişirmeyecek parçalar. Bu yüzden ihmal etmeyin. Şu an günümüzde araç marka modeline göre de tabii değişiyor ama 20 lirayla 60-70 lira arasında değişen skalada benzin filtrelerini piyasada bulabilirsiniz. Örneğin videoda gördüğünüz Peugeot 206 marka aracın benzin filtresi 20 TL'ye alınmış. O videoda gördüğünüz sıfır filtre 20 TL'ye alınmış bir benzin filtresi. Lafı fazla dolandırmayalım. Aklınızda kalan sorular varsa aşağıdaki yorum bölümünden bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Kapanış ekranına geçelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.